Güney Koreli olmasını istiyor. Ayırt etmene inanamıyorum. Biz seni Korelisin diye ayırt etmedik. Ailemiz gibi gördük. Sen Koreli de biz seni dışladık mı? He? Dışladık mı? Eğer bunu gerçekten söylediysen sana inanamıyorum. Ve artık biasım olmanı bırakıyorum. Elveda, ben de biasımı Şuga yaparım. O en azından mesafeleri ve farklı din, dil ırkı ayırmıyor. Çok dargınım sana. Git. Güney Koreli biriyle evlen.
Hadi bakıyorum falan.
Ya bırakın şu saçmalıkları be. Neyine bakıyorsunuz falan.
Ya bir sus be salak. Biz sanki bilmiyoruz. Eğlencesine bakıyoruz işte. Üf, sanki inandığımızdan baktırıyoruz. Sen ne görüyorsun baksana.
İyi tamam. Bir şey demiyorum.
Burada bir yol var. Sonu çok açık. Ama sen başka bir yoldasın. Sanki hani o yola girmen gerek. İstediğin şeyi yapmıyorsun gibi. Ay bir şey söyleyeyim mi? Ben hep muhasebe okumak istedim. Bak demek orada da çıktı. Ama ailem izin ver. Ben yarın bölümü bırakacağım. Tekrar sınava girip muhasebeye hazırlanacağım.
Muhasebe ne muhasebesi Allah aşkına, manyak mısın ya? Tıp fakültesini bitirmene yarım dönem kalmış. Bitir bari öyle oku.
Hayır, yarın bırakacağım ben. Vakit kaybedemem. Bak orada da çıktı, kendin görüyorsun.
Gamze manyak mısın? Mezuniyetten bir ay sonra düğünün var senin. Saçma sapan konuşma.
Burada iki kişi var. Bir kız bir erkek. Aralarında başka bir kadın var böyle küt kısa saçlı. Küt saçlı mı? Bir şey kesin başka biri var. Alo Emre, ben ayrılmak istiyorum. Düğünü iptal ederim. Nedenini yanındaki küt saçlıya sorarsın. Seni aptal salak.
Nişanı bozdu manyak. Arkadaş mal mı biraz? Bu nasıl eğlence anlayışı? Saçma sapan işler yapıyorsun.
Merhaba. Hanımlar hoş geldiniz. Aa gerçekten biliyor. Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani. Sizin falınıza mı bakılacak? Aa nereden bildiniz? Aa nereden biliyor? Arkadaşta fincan yok, sizde var, o yüzden dedim ya. Verin. Ha, buyurun. Aa! Ben şu an gerçekten şok oldum yani.
Demek kahve içtiniz ha?
Aa vallahi bildi.
Sen terk edildin değil mi?
Aa bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu?
Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? O her şeye o diyorsun ya.
İnanmıyorum, her şeyi biliyor.
Oo, halbuki aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldin falcıya?
İnanmıyorum, yemek yemediğimizi falan biliyor.